En yüksek dağlara tırmananlar, okyanusun kalbine dalanlar, iki teker üstünde dünyayı turlayanlar, sınırları zorlayanların festivali 28 Şubat'ta başlıyor. Neden insan kalıplarını kırmak, kendi sınırlarını aşmak ister? Hayatı pahasına tehlikeleri neden göze alır? Dağ Filmleri Festivali Koordinatörü Murat Yılmaz'a bu soruları soracağız. Siz de bize katılmak isterseniz lütfen haftasonu@ntv.com.tr'den sorularınızı ve görüşlerinizi bize iletebilirsiniz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neden? <laughs> Yani şu dünyayı bize biraz anlatsanıza. Yani dağları tırmanıyorsunuz, okyanusun dibine dalıyorsunuz. Normal insanlar için hiç de ne diyeyim normal veya alışılagelmiş olmayan şeyleri yapıyorsunuz.
Neden? Herhalde insanın içerisinde hep var ola gelen keşif duygusuyla alakalı olsa gerek. Dünyanın bugün içinde bulunduğu durumun da aslında bu insanın merakı ve keşif duygusunun tatmin edilmesiyle alakalı yaptıkları, keşif çağında Vasco da Gama'nın, Magellan'ın öncülüğünde başlayan ve bilim ve teknolojinin de işin içerisine girmesiyle bu modern hayata kadar gelen bir keşif duygusu ve hiçbir zamanda aslında insan içerisinden gitmeyecek bir duygu nedeniyle olsa gerek.
Değil mi? Bir anlamda Dağ Filmleri Festivali bu kendi sınırlarını zorlayan insanların festivali galiba. Kimler gelip seyrediyor bunu? Böyle bizim gibi normal insanlar da var mı bunların arasında, yoksa hakikaten bu işi yapanların daha mı ilgi gösterdiği bir şey?
Aslında siz biz gibi normal insanların çoğunlukla geldiği demek daha doğru.
Hı hı.
Çünkü çok özel insanlar bu sınırlarını gerçekten çok ekstrem koşullarda zorlayan insanlar.
Normal insan derken sakın yanlış anlamayın. Siz normalden daha özel insan olduğunuzu anlatmak istiyorum.
Çok teşekkür ederim ama ben de kendimi normal olarak görerek söyledim.
Peki.
Çünkü herkesin normali ve sınır algısı biraz farklı.
O da doğru.
Sizin çok ekstrem olarak gördüğünüz, sıra dışı olarak gördüğünüz bir şeyi bir başkası çok sıradan görebiliyor.
Hı hı.
Aslında bizim anlatmaya çalıştığımız meselemiz Dağ Filmleri Festivali'nin hikayesi de bu sınırların normalleştirilmesi. Yani bu sporların, doğaya gidişin ve doğa sevgisinin aslında insan içerisinde olan ve normal bir şey olduğu ve bu hikayeleri yapan, çeken, yaşayan insanların neler yaşadıklarını, aslında onların da ne kadar normal insanlar olduklarını anlatmaya çalışmak.
Hı hı. Hı hı. Çok da doğru söylüyorsunuz. Aslında izleyiciler arasında bizim gibi insanlar da çok olsa gerek. Yani yapamıyoruz, edemiyoruz ama bu insanlar neler çekiyor, neler yaşıyor onları görelim diyen de çok oluyor galiba, değil mi?
Çok tabii, çoğunluğumuz zaten, çoğunluk izleyicimiz bunları dünyada neler yapılıyor, nasıl yapılıyor, hangi psikolojiyle neler yaşayarak yapıyor, onu merak eden insanlar oluyor.
Hı hı.
Ve tabii ki içimizde yine sınırlarını zorlayan bu hikayelerin objesi olan izleyeni değil, yaşayanı olan insanlar da var.
Hı hı.
Onları da festivalde konuğumuz yapıyoruz ve hikayelerini dinlemek, filmlerini izlemeye gayret ediyoruz.
Peki Dağ Filmleri Festivali dediğimizde genellikle belgeselden mi bahsediyoruz yoksa daha mı geniş açılı bakacağız?
Geniş açılı diyebiliriz ama çoğunlukla belgesel yapımlar oluşturuyor programımızı. Adı dağ olsa da doğa ortak paydasında demek daha doğru. İsmi Dağ çünkü dünyadaki bütün festivaller Dağ Filmleri Festivali olarak adlandırıldığından doğa ortak paydasında insanların yaşadığı keşif hikayeleri, doğaya gittiklerindeki yaşadıkları doğa sporları, macera sporları, efendim doğal alanlarda veya ekstrem koşullarda yaşayan hayatının bir parçası olarak bunları gören insanların hikayeleri, bütün bunlar Dağ Filmleri Festivali ilgi alanı içerisine giriyor. Ve özellikle de içinde bulunduğumuz bu modernleşme çağında, modern çağda gittikçe doğadan uzaklaşan insanı bir nebze olsun farklı hikayelerle buluşturarak onları doğaya yaklaştırmaya gayret eden bir yapımız var.
Çok da iyi yapıyorsunuz. 2006'dan beri devam ediyor.
Evet.
Belki de Türkiye'nin belki de değil öyle. Türkiye'nin ilk ve tek doğa, insan, dağ, çevre faktörlerinin içine alındığı festival.
Evet. Evet.
2006'dan beri nasıl bir gelişim kaydedildi? 2006'da neredeydik, şimdi nereye geldik?
2006 yılında çok küçük bir kulüp etkinliği olarak başladık biz. Beyoğlu'nda Doğa Aktivite Grubu'nun kulüp odasında başladık. Bir spor kulübüydü.
Evet.
Fakat bugüne geldiğimizde yaklaşık salonlarımızda 12.000 kişiye ağırlıyoruz 3 ilde. Yani tabii 7-8 yılda alınmış olan çok büyük bir yol bu bize göre.
Gerçekten öyle.
Biz bu kadar ilgi olacağını da açıkçası çok tahmin edememiştik o yıllarda. Fakat gittikçe de daha da büyümek istiyor bir sürü ilimizden. Özellikle dağ kentlerimizden talep var. Antalya'dan, Niğde'den, Kayseri'den
Ne güzel.
büyümek istiyor. Fakat hani bizim de sınırlarımız, hızımız biraz gönüllü bir etkinlik olduğumuz için belli bir düzeyde. O yüzden çok istememize rağmen yavaş yavaş büyümeye de devam ediyoruz ve hani gerçekten çok büyük bir boşluğu doldurduğunu da söyleyebilirim. İnsanların bu başta bahsettiğimiz keşif duygusu, dünyada neler yapılıyor duygusu festivale inanılmaz bir dinamizm katıyor. O nedenle şu anda çok mutlu ve keyifliyiz bu yüksek ilgiden.
Yine bilet bulamayıp şikayet edenler var mı sizde de?
<laughs> Ücretsiz festivalimiz, biletli değil.
Ha. Ama yer bulamayan diyelim bu sefer de.
Tabii yer bulamayan çok, şikayet eden çok ama tabii hani kısıtlı imkanlarla ancak bu kadar salonda gösterim yapabiliyoruz.
Genişlemenin koşulları ne peki? Daha fazla ile gidebilmek, sponsor mu? Daha fazla sinemada yapabilmek?
Evet. Evet, yani ekonomik boyutunun biraz daha büyümesi. Bakanlıkta projemiz var bizim. Kültür Bakanlığı'ndan desteğimizi artık beklenti içerisindeyiz, bekliyoruz.
Ve sponsor desteğinin biraz daha artması, ana sponsorumuz yok, artması ile bölgenin dağlık olan İran, Azerbaycan, Pakistan ve Gürcistan'da da bu etkinliği tekrarlama şansımız var. Bütün her şeyi hazır, uluslararası yapma şansımız var. Bütün illere ya da Anadolu'nun çok önemli dağ kentlerine gitme şansımız var. Ama dediğim gibi bu küçük ekonomik problemden <laughs> dolayı açılamıyoruz.
Küçük ve büyük bir neler var?
Bu yıl 9 tema altında topladık filmlerimizi. 41 filmimiz var. Bu 10'u yerli, 31 tanesi yabancı. 15 ülkeden geliyor bu filmler. Çok başarılı yapımlar da var içerisinde. Çok dokunaklı yapımlar da var. Hızlıca geçmek gerekirse Dünyadan bölümü altında Düşlerin Etkisinde isimli Everest'i keşfeden bir filmimiz var. Filmlerimizin çoğu sınırlarını zorlayan hikayeler. Bu bazda gideyim. Bisiklette Yaşamak da Güzel Yaşatmak da diye bir filmimiz var.
Ne güzel.
Yine bir ultra bisiklet filmimiz var. Sebebi bu. Yine sınırlarını zorlayanların dünyasından. Keşif Ruhu bölümümüzde İran ve siyasi çalkantılarla gündeme gelen İran'ın bambaşka bir yönünü açığa veriyor. Bir doğa çevre insan bölümümüzde Kırgızların bir kısmı Van'da yaşayan, Afgan Pamir Dağları'nda yaşayan Kırgızların hikayeleri var. Bir sınırları zorlayan yelkenci Tabarly, Fransız yelkenci, onun yaşantısı ve okyanusta geçirdiği hayatını anlatan hikayeler var. Yani bu 41 filmin emin olun neredeyse hepsi kendi alanlarında çok önemli filmler.
Mutlaka.
Bunların dışında da söyleşilerimiz var yine sınırları zorlayan insanlardan.
Oo, çok güzel.
İstanbul'da Alper Dalkılıç isimli sporcumuz dünyada 4 tane ultramaraton koştu.
Oo,
Çöllerde koştu, Antarktika'da koştu. O gelecek filmi ve söyleşileriyle.
ciddi bir zorlayıcı o.
Evet, zorlayan. Ve ikinci ve belki de bizim için en önemli Erden Eruç İzmir'de konuğumuz olacak.
Peki.
O da yine sınırları zorlayan isimlerden biri.
Çok teşekkür ediyorum efendim bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bitirdik mi? Yok. Evet. Bugün de programın sonuna geldik efendim. Bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Haftaya yine aynı saatte görüşmek dileğindeyiz. Saygılarımla.